Biz Türkmanız, Türkmancadır dilimiz, Mendeliden Telafere elimiz. Biz Türkmanız, Türkmancadır dilimiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Saygıdeğer protokol, adaylarımız, aziz bacılarımız, aziz kardeşlerimiz, Leylan Yahyava halkı, Kerkük'ten gelenler, hoş gelipsiz, sefalar getiripsiz. أرحب بالإخوة الضباط من منتسبي الجيش العراقي والشرطة العراقية وحضورهم لهذه الاحتفالية، وأشكر قدومهم وتواجدهم بيننا. وأيضا الشكر موصول لمعالي وزير الدفاع الأخ ثابت العباسي الذي اتصل بنا مباشرة بعد الإشكال الذي حصل في الفترة الماضية، وأبدى اعتذاره عما بدر من سوء فهم في الموضوع. وحاولت جهات مغرضة أن توقع بين الجبهة التركمانية وبين القوات الأمنية والجيش العراقي، ولكن هيهات هيهات، فإننا نفتخر بجيشنا العراقي الباسل الذي أشاع الأمن في ربوع محافظة كركوك منذ عام 2017 في عملية فرض القانون ولحد يومنا هذا. Değerli aziz kardeşlerim, bacılarım, Allah Subhanahu ve Teala'nın tevfiki olmasa hiçbir iş yapılmaz. Bunun altın çizerim. Onun için büyük bir mertebedir. Eğer biz birbirimizden yardımlaşsak, birbirimizden bir el olsak, her şeyi yapabilirik. O kadar ister birbirimizi kırmayağın, birbirimize sahip çıkağın. Geçen buraya geldiğimizde bir küçük toplantımız oldu. Sağ olsun aramızda bir gün yoktu. Mardin kardeşimiz de iktirah vermişti. Gidağın Leylan'a, geldik Leylan'a. Bir arada gördük arkadaşları. Vahab Efendi'den oturduk. Ondan sonra konuştuk. Bazı yerleri ziyaret ettik. Sonuçta da geldik bu kaanı ziyaret ettik. Bu kaanın da sağ olsun Türkmeneli Vakfı 2010'da temelini atmıştı. Ama muhtelif nedenlerle o günden bugüne kadar bu ka'a bitmemişti.
Yer sahiplerinden de ister teşekkür edək, Leylan halkından teşekkür edək bəs özellikle de yer sahiplerinden Allah razı olsun. Onlar olmasaydı zaten bu bina olmazdı. Ondan sonra Vahab Efendi dedi, biz bu kaanı acaba ha zaman tamamlarıq? Herhalde Allah Subhanahu ve Teala'nın tevfikiyle kısmet bizeydi. Sağ olsun bize de destek olanlar, sahip çıkanlar, Allah razı olsun, kisselerine bin bereket. Hamdolsun taksis olundu. Bu ka'a artık Türkmen evidir, Türkmen milletinin ve bütün münasebetlerimiz inşallah daha burada icra ederiz. Tabii ben o kanaatteyim. Kahtan Efendi de değindi bu konuya. Biz kaimeni kuran günden bu güne kadar muhtelif yerlerden hedef olmuşuk. Çünkü ilk defadı, bakın bunun çok mühim bir noktadır. İlk defadı biz 2005'te birinci seçim oldu. Bu güne kadar bir Türkmen kaiməsi, halis bir Türkmen kaiməsi, bütün Türkmenler bir araya gelsin, yalnız başına Türkmenler bir kaime kursun, bu intihabatta oldu. Ondan evvel her zaman muhtelif kaimelerimiz var idi. Ama bir gün ne Araplar edebildi bir kaimeye yığışsınlar, ne Kürtler edebildi bir kaimeye yığışsınlar, ne Hristiyanlar edebildi bir kaimeye yığışsınlar. Bir Türkmenler Allah'ın tevfikiyle ve bütün Türkmen partilerin birlik beraberliğiyle bir araya geldik, bir liste kurduk. Her halükarda bu olay bazı tarafları rahatsız eder. Özellikle de o tarafları ki İstemirler Türkmen'i Kerkük'te güçlü görsünler. İstemirler bu ameliyat fardıl kanun devam etsin, millet istirahatte yaşasın, amanda yaşasın. Herhalde bazı çevreleri rahatsız etmişik. Muhtelif olaylardan karşımıza çıxırlar, sorun çıxardılar. Biz o sorunlara dikkat edelim. Nece biz bir taavunumuzdan, el birliğimizden bu küçük basit projeni, kaanı bitirdik. Leylan'ın hele çok sıkıntısı var. O sıkıntılar neyden giderebildik o sıkıntıları? O zaman giderebildik acaba meclis muhafazada evvelen güçlü bir huzurumuz olsa ve ece o meclis muhafazada bütün kesimleri ve bütün bölgelerimizi temsil eden insanlar göndersek. Ha zaman seni o mecliste adamı olsa o zaman çok basit ona yetişmek, derdi bu konuşmak, ondan sonra meclisten taksisat getirmek. Bir gün su müşkilemiz olabilir, kehraba müşkilemiz olabilir, tablit, yol, su, mecari, muhtelif müşkilelerimiz var. Ama bunun yolu nedir bunun çözmek için? Bunun yolu sen meclis muhafazada adamı olsun. Eydi meclis muhafazada nece adamı olur? Bunun tek yolu var, seçim. Seçime katılmak, kaimeye ses vermek, adayları seçmek, kaimeye sahip çıkmak. Ayrı hiçbir yolu yoktu sen meclise adam gönderesin. Bugün Liva Turhan'ı bu kaimeden çıkartmak sıradan bir olay değil. Bunu oturak, düşünək, diyağın kim Liva Turhan'ı bu kaimeden çıkartmak istiyor? Ve hedefi nedir? Liva Turhan, ben arkadaşlar 2005'ten 2011'e kadar udu meclisiydim. 2011'den 2014'e kadar reis meclisiydim. 14'ten 18'e kadar parlamentdaydım. Ve bu sürenin içinde Liva Turhan bizim Kerkük'te muavin kaid şurtaydı. Aynı zamanda mükafahat irhabın bir vahde kurdular. Onun başındaydı. İçimizde var kardeşlerimiz Haşit'te oturanlar veya Ecize Emniye'de oturanlar. İstemez men diyeyim Liva Turhan'ın katkısı neydi? Emniyet dosyasında ne kadar insanlarımıza sahip çıktı, ne kadar insanlarımıza yardımcı oldu. O zabıtlardan değildi evde otursun, ayak ayak üzerine koysun, ondan sonra sahada olmasın. Hamdolsun bizim bütün Türkmen subaylarımız bundandı. İş verende özüne ener sahaya ve sahada her zaman işiden gücüyle milletin yanında olur. Ve amaneten büyük terör örgütlerinin projelerinin karşısında durdu. Ve büyük müteneffiz Daesh ve Kaide adamlarını tutukladı, mahkemeye sevk etti. Ve 2014'te, 2015'te ister Beşir'e, ister Teze'ye, ister Yayçı'ya olan saldırılarda Liva Turhan'ın devri neydi? Ben istemez konuşun, bunu gedin o arkadaşı olan arkadaşlarımızdan konuşun. Ece Yayçı'da, Ece Teze'de, Ece Beşir'de. Canıyla, silahıyla, kuvvetiyla her zaman ön sırada duran kardeşimiz idi. Tekaüd olandan da sonra edebilirdi, geçsin, otursun özü için istediği yerde. Buna rağmen durup ortamızda hizmet edir millete. O zaman biraz biz buna dikkat edeğin, diyağın, Liva Turhan'ı çıkarttılar, hatta bu kaimeni zayıf etsinler. Bu kaimenin arkasında millet var arkadaşlar, bu kaime zayıf olmaz. Ama ece istirsek bu muamaralara, bu çirkin oyunlara cevap verək, bunun cevap vermeğin tek şartı gedip seçime katılmak ve bu listeye oy vermek.
Bu fırsatı kaçırmayın arkadaşlar. Bakın, eğer ilk günden bu olaylar istirseler üzerimize oynasınlar, o zaman özlerinin hedefleri çok vazıh ve net çıxır ortaya, o da sənin meclis muhafazada zayıf olmağıdır. Meclis muhafazada güclü olmamağıdır. Bugün 16 adaydan 9 maq'ad kazanan Kerkük'te yerel hükümatı kurar. Muhafız seçer, naib muhafız, reis meclis, mudara devair, meşari', muvazene mahalliye hepsi o meclisin 9 sesiyle onaylan arkadaşlar. Sen o 9 dananın içinde nanca gücü var ise, nanca sandalye var ise o kadar ses sahibi olsa, o kadar söz sahibi olsa, o kadar muvazene o mantakaları o sahip çıkabilirsin. Ve onun için aziz milletim, aziz kardeşlerim, aziz bacılarım, kimse oyuna gelmesin diyesin, seçimin bir faydası yoktu. Gidenler ne etti bizim için? Yok. Meclis çok önemlidir. Belki parlamento seçiminden daha mühim Kerkük seçimidir, yerel seçimlerdir. Çünkü hükûmel mahalliyede sənin teması Bağdat hükümatından daha fazladır. Sənin məşakili devair devlet Kerkük'te Bağdat'taki olan vizaretlerden daha fazladır. Bunların sıkıntısını kim giderdi sənin için? Sənin mecliste olan mümethiller. Ben eminem inşallah. Bakın bu ka'a büyük bir iş yapmamışıq. Bu boynumuzun borcudur. Ama bu bir delildir. Biz bir araya gelsek, birlik beraberliğimiz olsa bunun inşallah 10 kat daha fazla meşari'ini getiririk Leylan için, Yahyava için ve bütün Kerkük. Temennim inşallah eminem de özellikle de Leylan Yahyava halkında bugün adayımız da var, bugün ayrı adaylarımız da var, bugün listemiz de var. Bugün 30 tane şahsımız listede adayımız hepsi mukadder, muhterem kardeşlerimizdi, bacılarımızdı. Hepsi de yemin edip Allah'a, millete gidecekler ora, ağac etmeyecekler. Gidecekler bu milletin hizmetkarı olmağa. Biz adam göndermemişik ora, hatta getsin safakat yapsın, Kerkük'ü satsın. Biz adam gönderirik meclise, getsin bu milletin hizmetkarı olsun. Nokta. Hiçbir kimsenin bu fikri gitmesin ayrı yere. Bizim adaylarımız üz ağ eden adaylardı. Bunu eskide gördünüz, gelecekte de göreceksiniz. Bir temennim bizden yarım saat vakit alın. Gidək sandık başına, listeni yalnız bırakmayaq. Allah razı olsun hepinizden, sağ olun, var olun.